Maalesef 2 hafta oldu, koskoca 2 hafta. Narin'in başına ne geldiği, şu anda nerede olduğu hala belli değil. İşte tutuklama var, amcası aynı zamanda işte Kur'an kursunda, aynı zamanda Hüdapar'a yakınlığıyla biliniyor. Aynı zamanda muhtar, amca içeride ama onun ifadelerinden de bir sonuç çıkmadığını anlayabiliyoruz. Mezarlıkta arama yapılıyor. Özellikle yeni gömülmüş mezarlarda arama yapılıyor. Çeşitli spekülasyonlar var, çeşitli ifadeler var, tutarsız. Günlerdir konuşuyoruz. Artık ben bunları söylemeye hakikaten utanıyorum. Çünkü yeni bir bilgi yok. Ama yani Narin'e ne oldu hakikaten öğrenebileceğiz mi? Artık ondan da şüpheliyim ben. Ne diyorsun Erk?
Ya ne diyeyim Lale, herkes gibi hani bekliyoruz artık bir sonuç gelmesini. Bundan 2-3 gün önce, yani birkaç gün sonra bu iş artık nihayetine erer diye düşünüyorduk ama bulunamıyor Narin. Yani ne canlı bulunuyor ne de hani yaşamını yitirdiyse o şekilde bulunuyor, bedeni bulunuyor. Tabii çok enteresan bir durum. Yani burada endişe duymamızı gerektirecek bir durum da var. Demek ki artık hani çok taze ve çok kriminal vakalarda bile isteyen istediği şekilde bir gizlilik varsa, feodal yapılar varsa, etrafta dinci örgütler varsa tuhaf bir biçimde bir kalkan yaratabiliyor. Bunu anlamak çok mümkün değil. Şimdi geçtiğimiz günlerde hani işin sosyolojik taraflarını da çok değerlendirdik. Özellikle de Önce Kadınlar ve Çocuklar Derneği'nden Müjde Tozbey'in açıklamaları çok önemliydi. Burada bir şey dikkatimizi çekmişti ki ben günlerdir bunu tekrar tekrar ifade ediyorum. Müjde Hanım'ın sözleri üzerinden devletin burada bir pratiği olmadığını görüyoruz. Yani hani şu yapıldı, çok ciddi bir arama yapıldı, çok ciddi bir faaliyet yapıldı, çok önemsendi. Ancak o kadar çok çocuk, o kadar çok kadın kaybolmuş ki buralarda hiçbir pratik geliştirilmemiş ve hani 14 gündür bir çocuk bulunamadı. Canlı ya da cansız. Tabii burada bu pratiğin olmamasında şuralardan da anlıyorduk. Hani jandarma komutanı çıkıp açıklama yapmıştı ve demişti ki müjdeli habere çok yakınız. Ama bunun üzerinden de neredeyse bir hafta geçti. 4 gün geçti. Öyle mi? Yani 4 ya da 5 gün geçti.
Evet, evet. Hatta o gün konuşmuştuk seninle, bu gece en kötü yarın sabah belli olur.
Evet. Yarın sabah bulunur dedik.
Evet.
Tabii bu çok çarpıcı bir durum. Yani bu açıklamanın yapılması, ardından bu kadar sürenin geçmesi çok çarpıcı bir durum.
İnsanın AKP pratiklerine baktığımızda insanın aklına ister istemez enteresan şeyler de geliyor. Nereden bunu çıkarıyoruz? Şuralardan kuruyoruz meseleyi. Hani yaşanan terör olaylarında ya da depremlerde öncelikli olarak böyle alıştıra alıştıra söylenir meseleler. Bir yerde de bırakılır. Acaba yine böyle bir durum mu var? Tabii ölü ve yaralı sayılarından söz ediyorum. Bu söz konusu acı olaylardaki, acı tablolardaki. Şimdi bu şekilde bir durum mu var? Acaba yani toplumu böyle hazırlayıp en kötüye ya da bir bezdirme politikası izleyip buralardan hani biraz olayı anlatıp ama olayın arkasındaki gerçekliği de böyle kırparak mı verecekler gibi bir düşünce var elbette. Ya çok ilginç, şu açıdan ilginç, çok küçük bir köy, her taraf kameralarla görünüyor, giriş çıkışlar görülüyor, ne olduğu ne bittiği görülüyor, herkes birbirini tanıyor ama anladığımız kadarıyla çok kimse konuşmuyor, bu olay üzerinde çok konuşmak istemiyor.
Evet.
Buraya kadar ilginç bir durum var. Bundan sonrası yargı konusunda da savcılığın çok ciddi bir araştırma yaptığı ifade ediliyor ama buradan sonra da ilginç bir durum ortaya çıkıyor. O da şu, özellikle benim dikkatimi çeken mesele kasten alıkoyma konusu. Yani şimdi amcanın bir biçimde Narin'le ilgili hani nasıl derler, bir işin içine girdiyse bile bu kasten öldürme suçundan dolayı söylüyorum. Yer göstermesi gerekir. İşte kızın bedeninin bulunması gerekir filan. Ama burada kasten alıkoyma, kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma demek ki bu noktada da hani belli ipuçlarının olduğunu gösteriyor bize. Bu çok enteresan geliyor bana. Yani iki açıdan yargılama yapılıyor. İşte herkesin bildiği gibi kasten öldürmeden ve yoksun bırakmadan, hürriyetten yoksun bırakmadan, özellikle ben de bu hürriyetten yoksun bırakma kısmı şüphe uyandırıyor. Neden şüphe uyandırıyor? Çünkü hürriyetten yoksun bırakmadan buna ait bilgileri tutarlı olarak derlemeden bu çok anlaşılır olmuyor. Yani çok elle tutulur bir şey ortaya koymadan bunu söylemek çok çelişkili bir şey oluyor. O nedenle de yani kamuoyunun da bu konuda hani sıkıntısı boğazında. Çünkü bir çocuk, çünkü insanlar bu çocuk meselesi üzerinden Türkiye'nin geleceği, kendi çocukları, kendi yaşamları üzerinden de bir endişe duyuyorlar. Yani hani şundan bir ülke insanı endişe duyuyor. Birinin başına bir şey geliyor ama ne geldiğini bilmiyoruz biz yani.
Bilemiyoruz. O nedenle bir tarafıyla buralardan da herkes bulunmasını istiyor Narin'in. Öncelikli olarak küçücük bir kız çocuğu olduğu için elbette. Bilmiyorum Lale, yani biraz daha bekleyip görmek gerekiyor. Ama tabii bekleyip görürken de olayı araştırmaya devam etmeye ve olayın arkasındaki gerçekleri de ya da ulaşılmış bilgileri de aktarmaya devam etmek gerekiyor.
Evet. Evet.
Yani bütün meselenin aslında bu feodal ilişkilerden, bir tarafı siyasete uzanan feodal ilişkilerden, bir tarafıyla da dinselleşmeden dolayı böyle bir tabiri yerindeyse de bir skandalın da artık ortaya çıktığını görüyoruz.
Hı hı.
Amcanın durumu belli zaten. Yani amca hem muhtar hem imam hem Hüdapar'a yakınlığıyla biliniyor. Şimdi biz bu dosyalarda buna benzer çok fazla şey bulduk. Yani çok benzer örnekler gördük. Sadece ölüm vakalarında değil, istismar vakalarında da bunu gördük. Tehdit ediliyor birileri. Yani aile anlatmak istese de birilerinin baskısına maruz kalıyor. Tabii burada da böyle bir baskı unsuru var mı sorusunu da sormak gerekiyor açıkçası.
Erk, şimdi hani senin bunu analiz edebileceğini düşünüyorum. Çeşitli iddialar var dedik. İşte oradaki tarikatlar, Kur'an kursu vesaire. Bir de bir iddia daha var ki özellikle son zamanlarda Diyarbakır'da etkili olan ve aile üzerinde de baskısı olan bir yapıdan söz ediliyor. Ne olabilir sence bu?
Ya bu böyle üstü kapalı konuşuluyor ama işte bu yine bizi tarikatlara çıkarıyor.
Evet.
Yani bu üstü kapalı baskıları yapanlar çok sık karşılaştığımız, yüz yüze geldiğimiz gibi Menzil tarikatı, Hüdapar gibi yapılar ve aynı zamanda benim görebildiğim kadarıyla da aslında köy ve aile bu dinci cemaatler tarafından kuşatılmış durumda. Sadece bir tane de yok. Çok ilginç bir nokta var. Bakın Efendi Derneği diye bir dernek var. Buraya kız çocuğu kaybolduğu andan itibaren dua edilsin diye, ki İsmail Ağa cemaatine bağlı bir dernek bu, Efendi Derneği. İşte Afrika'da o bildiğimiz cihadist gelenekler çerçevesinde kuyu açma faaliyetleri ya da kurban kesme faaliyetleri yapan bir dernek bu. Bu derneğe de dua edilsin diye, narin bulunsun diye ailenin neredeyse tüm fertleri tarafından da bağış yapılmış.
Şimdi bu da dikkat çekici, bu da dikkat çekici bir nokta.
Evet.
Şimdi o nedenle biz yani ezbere söylemiyoruz ya da şunu demiyoruz. Hani tarikatlar bu işi saklıyor filan. Ama kapalı toplum yapısının üzerine, feodal ilişkilerin üzerine bu tarikatlar, bu dinci örgütler bindi mi ortaya bir şaibe çıkıyor. Şimdi bu şaibe de şuralardan çıkıyor Lale. Şunun söylenmesini istemiyorlar. Yani amca işte Hüdaparlıysa ya da herhangi bir cemaate bağlıysa ya da aile böyleyse, tamam mı? Burada bir felaket oldu. Bu felaket hala iddia aşamasında olsa da aileye uzanıyor. Dolayısıyla aile de bu tarikatlar içerisinde örgütlenmiş bir yapısı var. Şöyle bir durum çıkıyor ortaya. Bir kere kutsal aile yapısı dümdüz edilmiş oluyor. Bir tarafıyla da kutsal aile yapısı tarikatlarla iç içe olan bir aile yapısına dönüşüp bu aile yapısı da dümdüz edilmiş oluyor. Yani menzilci bir amca, yani bunu tırnak içerisinde kullanıyorum, ya da menzilci bir aile karmaşık ilişkiler nedeniyle bir çocuğun ölümünden sorumlu hale gelmesi ona bağlı bulunan yerleri, cemaatleri de rahatsız ediyor.
Evet.
Çünkü bize dayatılan bir şey var ya, yani buralarda çok büyük etik, buralarda çok büyük ahlak. Şu gerçeğin çıkması istenmiyor aslında. Yani vakıflarda tecavüz edilen, istismara uğrayan çocuklar gibi bir tablonun çıkması ortaya belki de istenmiyor. Yani bu olay özelinde. O nedenle de burada böyle bir temkinlilik olduğu da artık görülüyor. Yani sosyolojik olarak bir temkinlik var. Kimse konuşmuyor. Ama devlet pratiğinden de ya biz bu işi sanki nasıl çözeceğiz ya da nasıl kamuoyuna sunacağız gibi bir temkinlilik okunuyor artık. O nedenle de insanlar şunu söylüyorlar. Yani açıklayın. Ne olduysa açıklayın.
Evet. Şimdi peki bu konuştuğumuz gerekçelerden dolayı kapalı bir yapı var ve işte ailenin bir kız çocuğu daha ölmüş. Kamuoyunda bu da konuşuldu biliyorsun. Şu anda izleyiciler de onu sorguluyorlar. Yani aile ne gerekçeyle olursa olsun bunu dışarıya yansıtmak istemiyor. Peki bu sonucun açıklanmasının infial çıkabilecek durumlara yol açması nedeniyle biraz daha erteleniyor ve senin az önce söylediğin gibi soğutulmaya çalışılıyor olabileceğini düşünüyor musun?
Kesinlikle düşünüyorum çünkü yani şimdi şöyle bir şey.
Şimdi elimizdeki bulgular somut verilerden yola çıkalım. Amcaya iki açıdan suçlanıyor. Amcanın üzerinde bir zan var, bir şüphe var.
Evet.
Ve bu mahkeme tarafından da deklare ediliyor. Ne? Birisi kasten öldürme, bir diğeri de işte kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma. Şimdi iş buradaysa, iş böyleyse gerçekten de şu cevap da ortaya çıkacak. Neden peki? Değil mi?
Evet.
Neden? Neden bir çocuk kasten alıkoyulur ve sonrasında öldürülür? Bu sorunun da bir cevabı olacak değil mi?
Evet.
Bu sorunun cevabının ne olacağını bilmiyoruz. Ama aşağı yukarı yani bu şöyle tahmin edilir. Türkiye'deki pratiklerden tahmin edilir. Daha önce olanlardan tahmin edilir. Türkiye'nin sosyal yapısından tahmin edilir. Yani küçük bölgelerin sosyolojisinden tahmin edilir filan. Şimdi burada bu soru işaretinin cevabı acaba eğer gerçekten böyleyse, yani amca tarafından öldürüldüyse ya da yok edildiyse Narin, neden sorusunun cevabının da verilmesi gerekiyor elbette. Bu neden sorusunun yaratacağı sıkıntı başlı başına bir problem olabilir diye düşünüyorum. Yani bu benim öngörüm. Böyle bir hani şunu bile söylemiyorum. Amca çocuğu öldürdü, amca çocuğu sakladı bile demiyorum. Ancak bu olasılık, mahkemenin de söylediği bu olasılık varsa bu olasılığın karşısına neden sorusu konacaktır ve neden sorusunun cevabının verilmesi bakalım kimleri rahatsız edecektir. Bütün meselenin bu olduğunu düşünüyorum.
Evet. Çok soru işaretleri barındıran bir olay ama hakikaten çok acı. Türkiye'nin günlerdir konuştuğu ama hala bulunamayan bir kız çocuğu, işte sağ ya da başka şekilde söylemeye dilim varmıyor ama birçok şey konuşuldu. İşte arabada nasıl bulunduğundan, kıyafetlerdeki işte bazı kalıntılardan, kusmuk, kan bilmem ne bir sürü şey konuşuldu. Buna rağmen amcanın ifadesinin alınmasına rağmen zaten hem de tutuklu, tutuklama gerekçeleri de ortada, özgürlüğünden yoksun bırakma ve öldürme vardı galiba, değil mi? Öldürme var mıydı?
Kasten öldürmeye.
Kasten öldürme, evet. Buna rağmen ben hala Narin'in bulunamayışını ben anlayamıyorum yani. Bu gerekçeyle tutuklu bir amca var ortada ve Narin hala bulunamıyor. Burada bir tuhaflık var yani.
Ya şimdi şöyle bir tuhaflık var tabii. Yani bunu hangi Hani DNA elbette yani fiziksel çevresel koşullar burada yapılmıştır. Bu araştırmalar yapılmıştır. Ancak bu çok güçlü bir tutuklama gerekçesi. Bu ikisi çok güçlü tutuklama gerekçesi. Yani böyle buradan okuyup da hani amca öldürmüş olabilir tutuklayalım gibi bir şey değil bu.
Evet.
<laughs> Mahkeme nokta atışı yapıyor. Dolayısıyla bu kafamızı çok karıştıran bir şey. Ama öte yandan da şimdi amca bunu itiraf etmiyor. Yani böyle bir şey olmadığını iddia ediyor ve yer göstermiyor. Tamam mı? Yani bir yer gösterme yok. O nedenle buralarda hala bir takım sırların olduğu anlaşılıyor yani. Ama bilmiyoruz ki ve ezbere de konuşmak istemiyoruz ki. Yani bu çok sıkıntılı bir dosya çünkü. Yani şöyle olmuştur, böyle olmuştur gibi bir şey buralarda söylenemez. Sadece bir takım parçalar var. Bu parçalar üzerinden küçük çaplı yorumlar yapılabilir. Bunu yapıyoruz, bunu yapmaya çalışıyoruz. Ama hala yani çok basit bir olay aslında. Çok çabuk çözülmesi gereken bir olay. Ama hala çok derin muammalar var. Bu da çok düşündürücü elbette.